Açılış kaydımıza devam ediyoruz. Sıradaki işlem olarak açılış bilançosundaki kasa değerlerini finans, hareketler, kasa işlemlerinden işlemler, açılış borç kaydı bölümünden giriyoruz. Programımızı açıyorum. Finans, hareketler, kasa işlemleri, ilgili kasa üzerindeyken işlemler ve yeni kayıt dediğimizde kasa işlemleri açılış borç şeklinde seçeceğiz. Daha önce aynı işlem yapıldığı için değiştirle giriyorum. İlgili işlem numarası, saat değeri girmiyoruz. Özel kod ve yetki kodu girmeyeceğiz. İş yerimiz Bişkek, bölümümüz merkez, İşlemimiz raporlama dövizi ve rakamımız dövizli tutar olarak giriliyor. 29.677. Bu rakam nereden geldi? Hemen bakıyoruz. Kasamızın ilk kaydı 29.677. Geçen yıldan devreden rakam. Bunu girdik. Açıklama olarak sene başı açılış kaydı diyoruz ve kaydediyoruz.